dört saat arabadayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte havuzda yirmi dört saat yapıyoruz. Kardeşim de olacaktı. Annem izin vermedi bu arada. Ben, benim varım. Hmm. Neyse arkadaşlar, çok konuşmadan hemen eşyalarımızı halledeceğiz. Şimdi arkadaşlar eşya hazırlamak için süre, süre ayarladım. Süre dolmadan hazırlanmaya çalışacağız. Şu iki çantamı alacağım. Şimdi şey uygun kıyafet almak istiyorum. Bu da arkadaşlar havuzun suyundan çıkabilirim. Böyle gezinebilirim. Sadece içinde değil, gezinebiliyorum. O yüzden kıyafet falan da alacağım. İki tane çanta alacaktım. Ben bunu da alacağım. Cüzdan gerek var var. Sipariş vereceğiz arkadaşlar size. Şöyle cüzdanı falan, telefonu buraya koyacağız. Telefonu koyarım oradan.
Fena.
Şöyle bir şey alacağım. Mayo giyeceğiz.
Kısayım sesini.
Şunu giyeceğim.
Rahatsız olursanız.
Mayo lazım. Mayo şey şurada bir dakika. Burada.
Kısayım mı?
Belki spor yaparım. Spor için bunu alacağım. De bunu alacağım. Şimdi mayo. İki tane mayom var. Onlardan alacağım hep. <laughs> Deniz kızı mayom var. Çok giymem büyük ihtimalle. Mayom yok. İyi, mayom yok. Ha tamam. Normal mayom. Hemen bu arada arkadaşlar süre durduracağım. Sonra üstü giyeceğim.
I am a Peki happiness.
Ee, şunu giyeceğim. Artık ya. Bunu giyeceğim. Bunu giyeceğim. Sonra şapka olarak da şurada. Şunu takacağız. Yüzme gözlüğüm var. Yüzme gözlüğümü dur şunu alacağım. Tamam bitti. Biraz dağıttık ama neyse. Bu kıyafetleri koyuyorum.
Şuna X diyeyim.
Ay, oraya koydum yanlışlıkla.
Yok, X artı.
Koyuyorum. Koyuyorum. Şöyle şu gözlüğü koyacağım. Tamam. Şimdi havuzda ilginç bir şekilde suluğumu alacağım. Dur. Bunu alacağım. Ders çalışacağız havuzda. Yani az zaten bir tane şöyle deftere sorular yazdık sosyal şeyine. Onu yapacağız. O yüzden şunu almak zorundayım mecburen. Şu kalem. Bir tane kalem alayım. Şöyle küçük bir kalem kutusu hazırlayayım. Şöyle önemli şu. Tamam. Çok özen göstermeme gerek yoktu herhalde. Şunu koyayım. Defterimi de buraya koyayım.
Göz koyacağım. Ders için. Fafirim, fafi koyacağım. Tamam, sürem doldu. Şimdi üstümü giyeceğim. Dur şunu koyayım bari. <laughs> Ye ye ye.
Ay anam.
Şunu sığdıramadım. Sığmıyor. Arkadaşlar elim dolu. Hemen şöyle bir değişik bir şekilde götüreceğiz. Burada durabilirim. O telefonu almadım. Ye ye. Doğru, telefonu aldım. Telefon almak mecburi. O yüzden hemen arıyorum. <laughs> Derin derin. Telefonu buraya koyabilirim. Çünkü burada gezinebileceğim. Zaten burada yataklarımız var. Bir şey olmaz herhalde. Şimdi hemen havuza girmeyeceğim. Ay, havuz falan böyle odam, oda yapacağım kendime. Şu tatlım rahat olurum. Ne otur, oturmak için bu. Ne oturmak için. Bunu atmak zorundayım. Neyse, iki kişilik.
Hayatımda gördüğüm en zor sorulardan biri.
Ama ben bunu atacağız. Tamam.
Şey, ay, araba toplantısındaydık ya.
Şuraya oda yapayım kendime. Şurada çalışma alanı olsun.
Kerem de bilgi sarmalı varmış.
Şuraya şöyle kalemlik.
Matematik. T Y T matematik bilgi sarmalı. Aa dedim, bende de var dedim.
Nerede burada?
Ondan sonra dedim.
Kendime çalışma masası yaptım şöyle.
Sonra bakayım dedim.
Tamam.
Daha başlarda da. Sorular ne yap?
Neyse, şimdi havuza gireceğiz.
Bir tane soruya çok sinirlenmiş. Hangisi biliyor musun?
Giyineceğim şurada.
Şu asansörlü bir soru var.
Heh, şöyle. Aa, meyve suyu da var burada.
Benim şey kitabımda da vardı.
Şunu içeceğiz. Hop şöyle. Oy, çok iyi. Islanmadım bu arada. Şunu oturayım. Daha güzel. Devireceğim ya. Arkadaşlar burada yeni bir set almıştık.
Parçalamış.
Arkadaşlar burada şu diğeri kardeşim, bu benim. Benim en en güzeli.
Senin girdiğin sınavda M S V'de.
Benim, bakın. Çok güzel. Giyeceğim.
Ha, şu sorudan sonra bakayım. Ben ne yazmış ya?
Tekrar gireceğim.
Gördün mü? Aynen öyle.
Abla ben de geldim.
Ve benim en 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 zor soru bence şu.
Aa, abla bu senin mi? Benimki daha güzel. Ben de içecek alacağım. Hı.
Yani boya
Hadi o zaman bir başladık. Arkadaşlar burada e, şey Lina e, yüzmeyi bilmiyor.
boya da soldum.
Arkadaşlar burada annemle kendi ismini değiştirdim. Bir tane takipçim istiyordu.
O yüzden değiştirdim. Bayağı istiyordu arkadaşlar. Yorumları yazmadı. Yanıma geldi. Evet arkadaşlar, şaka yapmıyorum. Yanıma geldi. O yüzden iyi şey olacak. Değiştirmek zorunda kaldım. Bayağı istedim çünkü. Yani öyle olursa da abonelikten çıkıyor. İyi, o yüzden adımı Işıl yapmak zorunda kaldım. Çocuklara. Ay. Yani yorumlara bakarsanız göremezsiniz. Hii. Oyunda adımı değiştirmek zorunda kaldım. Her neyse.
Ay niye bu kadar
Biz yüzmeye devam edelim.
Ne? Yok bir şey.
Bu benim, bak benimki daha güzel.
Ne yani? Yok bir şey.
Benimki çok tatlı. Benimki havalı. Ben havalı olmayı sevmiyorum abla. Biliyorum. Biraz akşam olmaya başladı. Annem bana yemek getirecek. Hadi sen git. Abla üşüdüm. Tamam. Ee, anne. Arkadaşlar bu arada ben de şimdi üstümü değiştireceğim. Çünkü ben de üşüdüm. Umarım kendime uzun bir kol bir şey almışımdır. Tamam almışım. Bunu giyeceğim. Bayağı üşüdüm. Arkadaşlar annem dedi ki yemek sipariş et. Ben de şimdi birazdan size yemek sipariş edeceğiz. Telefonum burada. Birazdan ödev yapacağım. Tamam. Evet arkadaşlar sipariş ettim. Şimdi Instagram'da gezineceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi short video çekeceğim. Siz bunu göremeyeceksiniz tabii. Ben şimdi çekeceğim ama. Evet arkadaşlar çektim. Biraz saçma oldu sanki, o yüzden göndermeyeceğim. Her neyse şimdi yemeğimin gelmesini bekliyorum. O zamana kadar ödevimi yapıyorum. Ah, geldim canım. Kızım. Ay sıcak bir içecek getireyim yoksa buradaki içecekleri içer misin?
Lan sen olur.
Anne ben içerim oradaki içecekleri. Tamam. Şuraya koyuyorum kızım, koy anne. Ödevim bitti mi? Bitti bitti. Teşekkürler anne. Anne kalem kıyafet getirir misin? Çok kalın koyar mısın? Tamam kaç kıyafetini alırım. Bu ıslak zaten. Bunu alacağım. Bunu alalım. Çok kıyafetin kızım kısa tabii. Pijama da hiç almamışsın. Uyuyacaksın ya sen bir de burada. Anne vallahi hiç düşünmedim onu.
Çocuğu evlat edin.
Ay, senin yüzünden ben, ben giydim ya işte. Ay. Uzun bir şey getireyim. Bir de pijama getireyim. Olur anne.
Al kızım. Tamam anne. Pijamayı giyerim ben. <laughs> Hadi gel. Neyse şimdi şu... Hayır git. Ay dokunma ona. Anne bu çocuğa. Ay. Gel. Hadi. Arkadaşlar ödevimi de yapacağım. Şimdi içecek içeceğim şunu.
Şu neydi ki ben? Şu rasyonel mi, tam sayı mı, doğal sayı mı?
Evet arkadaşlar. Yemeğimi yedim. Saat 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 dakika kaç olmuş? Saat dokuz arkadaşlar. Ay on ikiye. Şimdi biraz gece videoları çekiyorum ben.
Rasyonel.
Biraz short video çek. Evet arkadaşlar short videoyu çektim. Şimdi arkadaşlar saat bayağı geç oldu. Bir falan oldu. Uyuyacağım o yüzden. Şöyle eşyalarımı böyle iyice kapattım. Pijamamı giyeceğim. Burada bir de uyumak en kötüsü. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi ben uyuyacağım. Yarın sabah görüşürüz. Sokakta uyuyordum ya. Ay yavrum uyu. Yavrum hastalanmasın da okula gitmesi gerekiyor onun. Kucağıma alayım da onu. Şöyle bir yatağına yatırayım. Kızım sen daha uyumadın mı? Uyumadım anne. Hadi uyu. Aa. Yarın okul yok ama gene de uyu. Anne. Kız, kızım bırak ablanın o. Şuraya koyayım. Ay kızım benim ay. Video çekeceğim diye üşüyüp kendisini hasta edecekti. Şu eşyalarını alayım da. Ay bir de şu soğuk yerde uyumuş. Ay canım ya. Para kazanmaya çalışıyor küçücük yaşta. Şunları alayım da. Hemen şöyle. Uyanınca tabii yatağında uyanacak canım benim. Ah, telefonu da burada kalmasın şöyle. Şöyle yerleştireyim de. Zaten yarın uyanınca hasta hasta olacak. Kesinlikle. O yüzden ben yerleştireyim. Yormasın kendisini.
<coughs> Arkadaşımın doğum günüm için yaptığı pinyatayı kırıyoruz. Of, bu güzelliği kırmaya kıyamam.
Ay. Yerleştireyim bari. Ay ay bir de okula gitmesin bugün. Yani anne ya ben niye gidiyorum? Kızım sen yirmi dört saat havuzda mı kaldın? Ama yüzdüm. Yüzdün diye illa gitmemek mi zorundasın ya? Ha? Ha? Gideceksin okula, boşa uğraşma. Üf anne ya. Üf ya. Yemin ederim şu ana kadar gördüğüm en gıcık kişisin sen. Anneye gıcık. Uyu, uyu sen de ya.
Premier. Premier.
Üf tamam anne uyuyorum. Canım benim yarın okula gitmesin.
Benim ne öreceğim sana? Benim ne işim var? Bekleme var ki ne?
Hı, şurayı kapatayım da.
Aç televizyonumu bak.
Şu gelsin şunu kapat.
<laughs> Ne öreceğim benimle ne işim?
Ay canım ya.
Tamam acıktı. Ne pişir bir şeyler pişir ya oradan.
Üşümüştür o.
Yok mu orada
Gel sen de ya.
Alacaksın.
şey, yemek pişirmiyor musun?
Üf, ablanın etrafında dolanıyorsun. Ablan orada eziyet çekmişler bildiğin.
Yumurta ne pişir? Ne?
Anne ben mi çektim? Evet kızım sen istedin ya sabahtan akşama kadar o videoyu.
Yok yani ayıp durma diyorum yani biz gelene de bir şeyler atıştır.
Küçük hanım. Uyu ya uyu. Uğraşamayacağım seninle.
Valla bekliyor, biz de bekliyor.
Uf ya canım da bugün gelemeyecekmiş.
Tamam ya gelecek gelecek biz de burada yatacak değil herhalde.
Neden acaba? Hmm.
Ver şimdi de maç istesinler de gelecek. Bir de bir arayıp durma ya Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün havuzda kaldım. Annem ben havuzda uyuyacağım diye annem beni duygusal bir şekilde buraya yatırmış. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.